Faaliyetler, ulaşım faaliyetleri ve sosyal faaliyetlerimiz. Saymakla bitiremeyeceğimiz birçok eser ve hizmet üretmeye gündüz gece devam ediyoruz. Bugün burada Erenler Bağlar Caddesi'nde tamamladığımız yeni yol projemizin ve yenileme çalışmalarımızın açılışları için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, konuşmalar yapmak üzere Sayın Erenler Belediye Başkanımız Fevzi Kılıç Beyefendi.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, çok kıymetli AK Parti'mizin il başkanı, belediye başkanı arkadaşlarım, ilçe başkanlarımız, sivil toplum örgütlerimizin çok kıymetli başkanları, yöneticileri, <clears throat> çok kıymetli davetliler, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün Erenler için bu yolun açılışı münasebetiyle buraya teşrif ederek toplantıyı güzelleştirdiniz, keyifli bir hale getirdiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sakarya'nın birçok ilçesinde imkanlar ve ihtiyaçlar dahilinde Büyükşehir Belediye'miz çok güzel hizmetlere imza atıyor. Erenler ilçemizde de şu ana kadar Büyükşehir Belediye tarafından çok güzel hizmetler yapıldı. Gerçekten birbirinden güzel açılışlar yaptık. Birbirinden güzel hizmetleri hep beraber paylaştık. Ve Erenler'de yaşayan insanımızın yaşam kalitesini ciddi manada bir yukarıya, bir iki tık yukarıya çıkardık. Bugün de burada Bağlar Caddemizin açılışı münasebetiyle bir araya geldik. Burada biz Erenler Belediyesi olarak bu yapılan hizmetlerde vatandaşlarımızla bir araya geliyoruz. Büyükşehir Belediye'mizi kamulaştırma noktasında hiçbir zaman o sıkıntıya kendilerini sokmuyoruz. Burada da bu yolun açılışında hemen önümüzdeki yerde sağ olsunlar Erenler ilçemizin güzel insanlarından, hayırsever insanlarından Soğancıoğlu ailelerinin 2000 metrekareye yakın bedelsiz terki oldu. Ve başka caddelerde de aynı ailenin veya aynı ailenin mirasçıları tarafından bedelsiz terkler yaptılar. Dolayısıyla biz de ilçe belediyesi olarak Büyükşehir Belediye'mizi bu noktada rahatlatıyoruz. Bugün bir taraftan baktığınız zaman yine Büyükşehir Belediye'miz tarafından yapılan SGK kavşağından hemen Erenler tarafına girildiği zaman buradan da Sakarya Caddesi'ne, yani şehrin batısından doğusuna doğru ciddi bir arter olarak ortaya çıkmış bulunmaktadır. Dolayısıyla yapılan hizmetler kendini ciddi manada da göstermektedir. Ben Büyükşehir Belediye Başkanıma hasreten teşekkür ediyorum.
Bu arada SASKİ Genel Müdürüme de çok teşekkür ediyorum. Buranın belki görünen tarafıyla yolu görüyorsunuz ama bu yolun altına baktığınız zaman inanılmaz bir çalışma yapıldı burada. Çünkü ben her gün sabah ve akşam burada başlarında bekliyordum. Hakikaten SASKİ'miz çok ciddi bir çalışma yaptı. Buradaki altyapıya belki de üst yapıdan çok daha maliyetli bir şey oldu. Biraz sonra da bunu Büyükşehir Belediye Başkanımız söyler. Ben burada teşriflerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir kez daha Sayın Büyükşehir Belediye Başkanıma, katkısı olanlara herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Erenler Belediye Başkanımıza şükranlarımızı arz ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, konuşmalarını yapmak üzere Sakarya'mıza hizmet çıtasını sürekli daha yükseğe çıkarma gayretinde olan, gündüz gece hizmetlerine devam eden Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İnce Beyefendi'yi kürsü teşriflerini arz ediyorum. Sayın Başkanım buyursunlar lütfen.
Çok saygıdeğer AK Parti İl Başkanım, çok değerli belediye başkanlarım, çok değerli Erenler AK Parti İlçe Başkanım, çok değerli Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Sözcümüz, çok değerli meclis üyelerimiz, kıymetli katılımcılar, misafirlerimiz, basın mensupları, değerli Bağlar Mahallemizin muhtarı ve eşrafı, çok kıymetli hazırın. Her birinizi bu güzel günde sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Gününüz aydın olsun inşallah. Değerli katılımcılar, çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Burada gördüğünüz gibi çok güzel bir hizmeti birlikte açmaya gayret gösteriyoruz. Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak göreve geldiğimiz günden bugüne kadar yaklaşık hemen hemen 3 yıllık süreçte hemşehrimizin hayatını kolaylaştırmak ve şehrimize mamur hale getirmek için gündüz gece demeden çalışmalarımız artarak devam ediyor. Gönül belediyeciliği şiarıyla ekonomi, sosyal yaşam, altyapı ve üst yapı, kültür ve sanat gibi alanlarda insana dokunan her konuda faaliyeti gösteriyoruz. Kıymetli hazırım, hemşehrimiz için hayata geçirdiğimiz projelerin hem bugünün ihtiyaçlarının karşılanmasına hem de gelecek yıllarda ortaya çıkabilecek ihtiyaçların karşılanmasına özen gösteriyoruz. Bu bakış açısıyla özellikle altyapı ve üst yapı projelerimizde paydaşlarımızla birlikte hareket etmeye gayret gösteriyoruz. Çalışma yapacağımız bulvar ve caddeler için doğalgaz, telekomünikasyon, elektrik hizmeti konusunda faaliyet gösteren firmaları davet ediyor ve cadde üzerinde işlemleri yapmaya talep ediyoruz. SASKİ ile gerekli altyapı inşaatını tamamlıyoruz. Sayın Fevzi Başkanım da çok iyi bahsetti. Tabii görünen kadar görünmeyen var. Altında başlı başına bir dünya var. Tabii bunlar artık görülmediği için değerli Fevzi Başkanım yakından takip ettiği için olayı ifade etti. Altyapı ile ilgili ihtiyaçlar tamamlandığında dolgu, asfalt, kaldırım ve peyzaj işlemlerine geçiyoruz. Böylece caddeyi bir kere kazmış oluyor ve emeklerin zayi olmaması da engellenmiş oluyor. Sonuç olarak kaynaklarımızı verimli kullanıyor, yatırımlarımızdan uzun vadeden istifade etmeyi amaçlıyoruz. Değerli Hazirun, yaklaşık 3 yıllık süreçte Erenler'de pek çok faaliyeti ve projeyi belediye başkanımızla birlikte hayata geçirdik. Bu süre içerisinde yol bakım ve yapım çalışmaları için toplamda 41 milyon 959, yani 42 milyon. Bizim bu İrfan Bey'de bir şey var. Hep küsuratlı söylüyor. Ya 42 milyon ne bunu? Niye 41 milyon 959? Ya yazmaya gerek yok ki 42 milyon illa böyle kelimeleri çoğaltacak. 42 milyonluk bir yatırımı Erenlere Allah tekabül eden kıymetli hazırım. Şehrimizin trafik yoğunluğunu azaltmak, alttaki yolları biliyoruz. Hemşehrimizin yakıttan, zamandan tasarruf etmesi ve araçlarını koruması için gerçekleştirdiğimiz projelerden biri de Bağlar Caddesi yapım ve yenileme projesiydi. Bağlar Caddesi'nin önce altyapısını yeniledik. Biliyorsunuz bunun altından bir kanal geçiyor. 99 yılında ciddi bir burada biliyorsunuz selle ilgili bir çalışmalar olmuştu. Şehir tamamen sular altındadı. Bu kanal tamamen dolmuştu. O kanalla ilgili çalışmalarımız o günlerde herkes tarafından malumdur. İşte bugün o kanal tamamlandı ve kanalla birlikte daha sonuca kadar devam ettik. Bu cadde üzerinde altyapıyı yeniledik ve 770 metre menfez, 90 metre uzunluğunda 400'lük boru, 180 metre uzunluğunda 300'lük boru kullanarak 1 kilometrelik yağmur suyu hattı ve menfez inşası gerçekleşmiş oldu. Daha sonra üst yapı çalışmalarına başladık. Bağlar Caddesi'nde takriben 7 milyon civarında bir yatırımı buraya gerçekleştirmiş olduk. Bu yatırım tabii ki sigorta kavşağına kadar devam ediyor. Sadece şu anda acil durum hastanesi önlü hastanenin teslim almasını bekliyoruz. Orada teslim alınca o yolu tamamlayacağız. Sigorta kavşağından Sakarbaba'ya, Sakarbaba'dan Sakarya Caddesi'ne mükemmel bir yolu Erenler ve Sakaryalı hemşehrilerimiz oluyoruz. Toplamda 1.3 kilometre uzunluğa sahip olan asfaltlama çalışmaları tamamlandı. Yine aynı şekilde toplam uzunluğu 1.3 kilometre olan 3807 metrelik alanda kaldırım çalışması tamamlandı. Bunun 307 metresini bisiklet yolu, 25 metresini baskı beton olarak hallettik deyip noktalıyorum. Görüyorsunuz bir reklam vardı. İşte görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Ben burada ezanı Muhammed'i okuyunca biz susarız. Dolayısıyla bu caddemizin Erenlerimize, Sakarya'mıza, halkımıza, bağlarımıza, Bağlar muhtarlığına ve eşrafına hayırlı olsun diyorum ve bu konuda bize kamulaştırma konusunda hibe olarak yerini tahsis eden, bahsettiği gibi Soğancıoğlu ailesine şükranlarımı arz ediyorum. Ve bu konuda Erenler Belediye Başkanımızın ve belediye çalışanların kamulaştırma konusu desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bu el birliğiyle oluyor. Elle veriyoruz, eserler ortaya çıkıyor. Ben katkı sağlayan bütün dostlarıma, bütün kuruluşlarıma teşekkür ediyorum. Her birinize saygılar sunuyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Kıymetli misafirlerimiz, hay hay efendim Ezan-ı Muhammedi'nin bitmesini bekliyoruz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız sizlerin de refakatiyle inşallah yenilenen yüzüyle Bağlar Caddesi'nde şu an Sakar Baba'nın da efendim gölgesindeyiz. Hazretin şu an Bağlar Camii'nin gölgesindeyiz. Ezan-ı Muhammed'i inşallah hep beraber.